Malatya'nın en sevilen kayısı tatlılarından birini yapacağım. Malzemelerimiz biraz gün kurusu var. İçerisinde ceviz bırakacağız. Yarım kilo kadar gün kurusu olması yeterli. Cevizimiz var, tarçın var, şekerimiz var yarım kilo kadar. 1 litreye yakında suyumuz var. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Kayısılarımızın aralarını açalım. Cevizimizi yerleştirelim şöyle. Kelebek ceviz olmasına dikkat edelim. Kayısılarımızın arasını açıyoruz. Cevizlerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Enfes bir tatlıdır. Mutlaka tatmanızı tavsiye ederim. Her zaman yemeklerden sonra yenilen bir tatlıdır. Bütün işletmelerde de yapılır ve çok sevilen bir tatlı, hafif bir tatlıdır. Mevsimi yok bunun. Tamamen yöresel bir tatlımızdır. Anlatmakla tadını mümkün değil dile getiremem. Mutlaka tatmanız gerekiyor. Evet, sonuna geldik. Bitirdik kayısılarımızı. Tepsimize dizdik. Suyumuz var demiştim, 1 litreye yakın. Şekerimiz var yarım kilo. Şöyle ilave ediyorum. Şerbet yapıyoruz bunu. Bir yemek kaşığı kadar da tarçınımızı ilave ediyoruz. Aromasını verecektir tarçın. Çok güzel bir lezzet verecektir kayısıya. Eriyinceye kadar karıştıralım iyice. Şimdi kayısılarımızın üzerine çıkıncaya kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde. Evet, suyumuzu ilave ettik. Hemen bunu fırına vereceğim. Fırında üzeri kızarıncaya kadar fırında bekleyecek. 180 derecede bir 15-20 dakika pişmesi yeterli. Kayısı tatlımızı fırından çıkardık. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen servis tabağımıza alıyorum. Muhteşem görünüyor. Pamuk gibi olmuş. Kaymağımızdan da üzerine ilave edelim. Fıstığımızdan da döktük mü? Tabağımıza aldık tatlımızı. Sizin yerinize ben bakacağım tadına. Artık dayanamıyorum çünkü. Şöyle alalım. Kaymağımızdan da üzerine ilave edelim. Evet. Nefis bir tat. Tarifini verdim sizlere. Umarım yapabilirsiniz. Bu lezzetten mahrum kalmanızı istemem. Afiyet olsun. Hoşça kalın.